İşte mor, yani bir sürü şey var. Onlara saygı korucularla beraber olacak. Elbette şundan emin olun. Devlet çoğu kere görüyordur kimin ne yaptığını. Bilen çocuklarımız var, eşimiz var, çevremiz var ve o şehir var. O şehir biliyor. Bazen yukarısı görmedi deyim olabilir ama faraza bunlar da görmemiş olsun. Yani yukarıda Allah görüyor. En önemlisi bu. Şimdi ben Birinci Dünya Savaşı ve öncesini böyle gözden geçiriyorum da onlarca yıl cephede savaşmış ve orada şehit düşmüş. Kim biliyor? İsimsiz kahramanlar. Aslında ülkeleri ayakta tutan bu isimsiz kahramanlardır. Çoğu kişinin, bazen de hiç kimsenin haberi bile olmaz neler yaptığından. Ama o kadar kıymetlidir ki, evet, bu süreç içinde biz de tabii ki şehitler verdik. Hem polisimizden hem askerimizden. Ben öncelikle onların aziz çehrelerinden öpüyorum. Hürmetle onların hatıraları önünde eğiliyorum. Bugün dört beş arkadaşımız değil mi? Beş arkadaşımız buradan bu zor dönemden başarıyla e, ayrılıyor. Ben onlara öncelikle teşekkür ediyorum. Buradan ayrılıyorken geride büyük bir onur ve şeref bırakarak gidiyorlar. Herkes onlardan memnun. Yeni gelen iki veya daha çok arkadaşımız var. Onlara hoş geldiniz diyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, burada görev yapmaya de devam eden diğer arkadaşlara da yine ben teşekkür ediyorum. Mühim olan şu, elbette bir gün tarih yazacaktır kimin ne yaptığını, nasıl olduğunu bilinmeyenleri. Ee, ama biz birbirimizi biliyoruz. Alnımızın akıyla, e, şerefle ve onurla devletimize lazım gelen hizmeti yaparak göreve devam ediyoruz. Mühim olan da budur.
Ben Mehmet Yapalal o zaman ilin terör, güvenlik ve çevik kuvvetten sorumlu müdür yardımcısı vekiliydi.
Evet.
Mehmet'e ben dedim, Mehmet bu iş seni bekliyor. Hiç yüzünü eğmeden sayın müdürüm nasıl emrederseniz dedi. Gitti, alnının akıyla görevini bitirdi. Ben arkadaşların huzurunda ayrıca teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum.